Merhabalar gençlerim. Ee, optik konusunda gölge ve yansımadan sonra düzlem aynaya kadar geldik. Şimdi düzlem aynayı e, anlamaya çalışacağız. E, düzlem ayna dediğimizde cam levhaların bir yüzünün ince bir gümüş tabaka ile sırlanması sonucu elde edilen yansıtıcı yüzeye düzlemsel ise düzlem ayna adı veriyoruz. E, yani bir nevi yansıtıcı yüzeyi düz olan aynalara biz ne diyormuşuz? Düzlem ayna. Ee, üzerine düşen ışığı tamamen yansıtan düzlem aynalarda yansıma kanunları geçerlidir. Yansıma kanunları dediğimizde biz ne diyorduk? Ee, yansıtıcı yüzeye gönderilen bir ışının normal ile, normal neydi? Ee, yüzeye çizilen dik doğrultu idi bizim normalimiz. Biz normal ile gelen ışının yaptığı açıya i der isek yansıyan ışın gelip yüzeye çarptı ve yansıyan ışının normal ile yaptığı açının da ne olacak? Yansıma kanunlarına göre eşit olduğunu söyleyeceğiz. Düzlem aynada bir noktanın görüntüsü nasıl bulunur? Onu bulmaya çalışalım. Ee, bir e, A noktasını düzlem aynanın bakın önüne koyduğumuzda A noktasından gönderilen iki ışının, bu iki ışının uzantılarını birleştirdiğimizde aynanın arkasındaki A noktasının görüntüsünü bize verir. Şimdi de düzlem aynada bir cismin görüntüsünü bulmaya çalışalım. E, düzlem aynamızın önünde A B e, cismimiz olsun. Bu cismimizin e, A ve B noktalarından e, ne yapacağız? Aynamıza hem dik olacak şekilde hem de e, normalle eşit açılar yapacak şekilde ışınlar gönderiyoruz. Bu ışınların uzantılarını birleştirdiğimizde aynanın arka yüzünde e, A B cismimizin görüntüsünü elde etmiş oluyoruz. Dikkatinizi çektiyse cismimizin aynaya olan uzaklığı aynı şekilde bakın görüntünün de e, aynanın arka tarafında eşit uzaklıkta yer aldığını söylüyoruz. Görüntümüzün aynaya eşit uzaklıkta olacağını biliyoruz. Ne yapacağız? Bakın e, A noktamız bir, iki birim uzaklıkta. E, ne, o zaman görüntümüzde ne olacak? Aynanın arkasında bir, iki birim uzaklıkta oluşacağını direkt ışınları göndermeden de bulabilirsiniz. Bakın bir cismin yine aynı şekilde görünüyor. A B cismimizin ne olacak? Bakın aynaya ne kadar uzaklığı var? Eşit olduğunu düşünüyoruz tabii bu arada. Bakın bir, iki, üç birim. O zaman biz ne diyeceğiz? A B cismimizin görüntüsü aynanın arka tarafında üç birim uzaklıkta olmak zorunda. bir, iki, üç. Evet. E, Ve ne olacak? Ee, aynı e, boyda, yani hiçbir boyunda uzamadır, kısalmadır olmadan aynı boyda olacağını söylüyoruz. A ve B üstü olarak cismimizin görüntüsünü buluyoruz. Şimdi e, o zaman e, düzlem aynada bir cismin görüntüsünün özellikleri dediğimizde neyi gördük şu ana kadar? Görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşittir. Bunu biz gördük. E, ikinci şıkkımız görüntünün boyu cismin boyuna eşittir. Evet, eşit olduğunu gördük. Ee, üçüncüsü aynanın arkasında oluştuğu için sanal görüntü olarak adlandırılır. Ee, son olarak da düzlem aynaya göre simetriktir diyoruz. Bu simetrik ifadesinden ne anlamalıyız? Bakın, düzlem aynanın karşısına geçip sağ elinizi kaldırdığınızda aynadaki görüntünüzde sol eliniz kaldırılıyormuş gibi görürsünüz. Bunu da simetrik özelliği olarak ne yapıyoruz? Düzlem aynaların e, özelliği olarak e, söyleyebiliyoruz. Şimdi düzlem aynanın e, bu simetri özelliğine göre e, Z ve N harfinin düzlem aynadan nasıl e, görüntüsünün olduğunu bulmaya çalışalım. E, mesela bakın Z harfini bu tarz e, bulmalarda, görüntü bulmalarında numaralandırma yapıyoruz. Z harfinin şu ucuna bir diyelim, iki diyelim, üç diye, dört diyelim, kitaba göre yapayım. üç diyelim. Bakın şimdi buradaki harflere baktığımızda şu bir harfinin aynaya olan uzaklığı ne kadardır kare olarak? bir, iki kare. Hemen ne yapıyoruz? bir, iki kareye biz birimizi koyuyoruz. İkincisini ne yapacağız? Bakın ikinin uzaklığı üç birim. Buraya ikiyi koyuyoruz. dördün uzaklığı iki birim kare. bir, iki. Aynaya olan uzaklığını buluyoruz. dört. üçün üç birim kare. üç de şu noktaya gelecek şekilde. Şimdi bu şekli çizerken ne yapacağız? bir ile iki arasına bir çizgi çekiyoruz. Ee, bir ile üç arasına bakın bir çizgi çekmemiz lazım. bir ile üç arasına çizgimiz bakın şuradan, yani iki ile dört arası çizmiyoruz. Ne yapacağız? Şeklimize bakıyoruz. bir ile üç arası. Aynı şekilde bakın üç ile dört arasında e, bakın çizgimiz var. Ne yapacağız? Şöyle yaptığımızda kitabımızın verdiği şeklin aynısını bulmuş oluyoruz. Şimdi ne e, şimdi ne şeklimizin aynadaki görüntüsünü, simetrik olan görüntüsünü bulmaya çalışalım. Numaralandırma yapacağız. Ne yapıyoruz? Bir ucuna bir, iki, üç ve dört sayılarını yerleştiriyorum. Bu sayılara göre şimdi bakıyoruz. Ne yapacağız? Ee, birin aynaya olan bir ucunun aynaya olan uzaklığı ne kadar? Bir birim kare. Bakın bir birim kare. Hemen şuraya ne yapıyoruz? Tabii eşit. Bakın aynı doğrultuda olacak şekilde alıyoruz tabii bunu. E, ikiye bakıyoruz. Bakın bir, iki birim kare. Hemen yanına ikiyi koyuyoruz. E, üçe baktığımızda e, aynaya olan uzaklığı bir birim kare. Hemen üçümüzü şu noktaya yerleştiriyoruz. Aynanın arkasında olacak şekilde. dörde baktığımız zaman aynadan iki birim kare uzak olduğunu düşündüğümüzü şuraya yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirmek nispeten bakın numaraları kolay. Peki çizimlerimizi nasıl yapacağız? O çok önemli. Bakıyoruz birden üçe bir çizim yapmamız lazım. Birden üçe bir çizim yapıyoruz. üçten ikiye bir çizim yapmamız lazım. üçten ikiye bakın. Tam e, karelerimizin orta noktasında olacak şekilde. ikiden dörde bir çizim yapmamız lazım. Şöyle yapıldığında kitabımızın verdiği şeklin aynısını ne yapmış oluyoruz? Elde etmiş oluyoruz. Demek ki N şeklimizin de görüntüsü numaralandırırsak şayet aynamızın arkasında simetrik bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Düzlem aynada görüş alanı peki nasıl bulunur? Şimdi buna bir bakalım. Ee, biz aynı düzlem aynamızın önüne yerleştirdiğimiz bir gözlemci, göz şeklinde çizmeye çalıştım. Bakın ee, iki birim kare. Hemen bu gözlemcimizin, gözlemcimizin görüntüsünü elde edelim. Ne yapacaktık? Ee, düzlem aynada görüntü sanal olacak ve aynamızın arka yüzünde olacak. Ne olacaktı? Görüntü aynayla e, eşit uzaklıkta olmak zorunda. bir, iki birim kare dediğimizde ne olacak? bir, iki birim kare aynamızın arka yüzeyinin denk geleceği şekilde bizim gözlemcimizi ne yapıyoruz? Yerine G üstü olarak gözlemcinin G'sini yerleştirdik. Şimdi bu noktayı bulduktan sonra yapacağımız ikinci aşamamız bu noktada gözlemcimizin görüntüsüne baktığımızda aynamızın arkasında eşit uzaklıkta olacak şekilde ne yapıyoruz? Ee, yerini belirliyoruz. Yerini belirledikten sonra aynamızın uçlarına iki tane ışın yolladığımızda e, tabii bunlar kare ve eşit bölmeler olduğu için düzgün çizmeye dikkat ediyoruz. E, gönderdiğimizde şu bölgeye biz yansıyan ışının arasında kalan bölmeye görüş alanı diyoruz. Demek ki gözlemcimiz düzgün aynaya bak, düzlem aynaya baktığında sadece ne yapacak? Şu taralı alanı görebilecek diyoruz.
Şimdi e, düzlem aynamızın önünde e, uzaklığı bir birim kare olacak şekilde bir gözlemci yerleştirerek e, görüş alanını bulmaya çalışalım. Şimdi gö- gözlemcimiz bakın aynaya bir birim kare uzaklıkta. Hemen ne yapıyorduk ilk aşamada? E, gözlemcimizin görüntüsünü buluyorduk. Aynanın arka tarafında bakın yine bir birim kare uzaklık olacak şekilde yerini belirledik. Yerini belirledikten sonra görüntünün görüntüden e, aynanın iki ucundan geçecek şekilde ne yapıyoruz? Işınlar gönderiyoruz aynamızın iki ucuna ve gönderdiğimiz bu ışınların arasında, yansıyan ışının arasında kalan şu alanımıza biz taralı alanımıza diyoruz ki görüş alanı diyoruz. Demek ki gözlemcimiz, aynaya bakan gözlemcimiz sadece şu taralı alanı görebilir diyoruz. Aynaya bakıldığında görülebilendir görüş alanı. Ee, peki görüş alanı nelere bağlıdır? Ee, bir, aynanın büyüklüğüne bağlıdır. Gözlemcinin aynaya uzaklığına bağlıdır. Gözlemcinin bakış doğrultusuna bağlıdır diyoruz. Şimdi görüş alanını bulmayla ilgili bir e, soru çözelim. Kitabımızda sayfa yüz, iki yüz yirmide yer alan örnek dokuzumuza birlikte bakalım. Bakın bir gözlemcimiz var. Düzlem aynanın önünde e, ve noktalardan A, B, C, Ç ve D noktalarından hangisini görebilir diye bir soru var. Ne yapacağız? Hemen gözlemcimizin aynaya olan uzaklığını bir sayalım. bir, iki, üç eşit aralıklı olduğu söylenmiş. Peki gözlemcimizin e, biz görüntüsünü nasıl biliyorduk? Aynanın arkasında sanal bir görüntüsü olacaktı. Aynaya eşit uzaklıkta olması gerekiyordu. Hemen çizelim. bir, iki, üç birim olacak şekilde ve aynanın arkasında gözlemcimizin görüntüsünü çizdik. Bu görüntüden aynamızın iki ucuna ne yapacağız? Işınlar yollayacağız ve yansıdığı alanı bulacağız. Şimdi çiziyorum. Şöyle çizdiğimizde bakın şurada daha düzgün, aşağıdaki zaten yapılmış. Çizildiğinde görüntüden iki ışın bizim şu mavi olan alan, yani yansıdıktan sonra ışınlarımızın ışınlarımızın arasında kalan, bu görüş alanı içerisinde kalan alanda hangi noktalarımız var? A, B ve D noktalarımız var. O zaman biz diyoruz ki gözlemcimiz bu noktaları görebiliyor. Ç ve C noktalarını görüş alanı içerisinde olamadığı için göremez diyoruz. Bu haftalık e, konumuz buraya kadardı. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum gençlerime. Hoşça kalın.